Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cumartesi reyting sonuçlarına geçmeden önce dün anketler vardı, ankete bakalım. Ankette kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Kardeşlerim dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 6.30 reytingle totalde ikinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre bir bandın üzerinde düşüşler yaşamış. Bu düşüşleri yaşaması normal. Geçen hafta Gönül Dağı yeni bölümüyle ekrana gelmezken Kardeşlerim yeni bölümüyle ekrana gelmişti. O aşamada reytingleri yükselmişti. Bu düşüşleri o yüzden normal karşılayabiliriz. Gönül Dağı reytingleri de görüldüğü gibi dizi yine tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. Önceki hafta yeni bölümüyle ekrana gelmemişti. Tekrardan zirveye oturduğunu görüyoruz yeni bölümüyle. Reytinglerini de çok iyi oranlarda yükseltmiş. Özellikle böyle düşüşlerin yaşandığı günlerde AB'de 11 bandı, ABC1'de ise 10 bandı reytingler gerçekten çok iyi oranlar. Survivor reytingleri de görüldüğü gibi program önceki hafta totalde ikinci sırada yer alırken AB ve ABC1'de zirvede yer alıyordu. Bu hafta reytinglerinde kayıplar yaşayarak AB ve ABC1'de ikinci sırada yer alıyor. Program açısından çok da yüksek oranlar olduğunu düşünmüyorum bu oranların. Güldür Güldür reytingleri de görüldüğü gibi dizi önceki haftaya göre total grubu haricinde program önceki haftaya göre reytinglerini arttırdığını görüyoruz. Özellikle bu bölüm sosyal medyada çok konuşulmuştu. Bu da reytinglere yansımış görünüyor. AB ve ABC1'de iyi reytingler elde ettiğini görüyoruz. 4.13 ve 3.99. Şarkılar Bizi Söyler reytinglere de görüldüğü gibi program yine önceki haftaya göre kayıp yaşadığını görüyoruz. Tüm gruplarda 2.12 reyting elde etmiş, genel olarak iki bandında reytingler görüyoruz. Program açısından çok da iyi oranlar olduğu söylenemez. Son haftalarda bir düşüş içerisinde zaten. Yemin reytingleri de görüldüğü gibi Yemin 1.10 reyting elde ettiğini görüyoruz. Önceki haftaki reytingiyle aynı, gerçekten Yemin reytinglerinde de büyük bir düşmeler söz konusu. İki bandı reytingleri görmüştü. 1.50, ardından da şu anda 1.10 reytinglerle devam ettiğini görüyoruz. Diziden de zaten final haberi geldi. Dizi 554. bölümle birlikte ekrana veda edecek. Dizi açısından da yani fena iyi oranlar olmadığını söyleyebilirim bu oranların. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.